Korona ile mücadele dolu dizgin devam ediyor. Şimdi koltuklarınıza yaslanın, kemerlerinizi bağlayın ve bugüne kadar izlediğiniz tüm absürt görüntüleri unutun. Tıraş çetesinin çökertilme anları. Sizi emsali olmayan kaçak berber baskınıyla baş başa bırakıyoruz.
Oğlum seni daha önce kim tıraş etti lan? Sik gibi etmiş. Sen yaptın geçen. Ben mi yaptım?
Evet.
Ha yalan.
Hatırlamıyor musun?
Şimdi yavaşça elindeki makineyi yere bırak. Çıkar.
Ben de, benim valla ben de sıra bekliyorum.
Çıkar o makineyi. Çıkar. Koy oraya. Koy oraya makineyi.
Ya kardeş kapat şunu kardeş. Abinin kafamı kesti, uyuşturucu fuhuş baskını gibi ne böyle ya? Şimdi olursa kapat ya, olur mu şey?
Kardeşim sen bilmiyor musun bunun yasak olduğunu?
Şimdi siz böyle baskı şey efendim? Amirim çocuk korkudan altına sıçmış. Niye böyle yaptınız? Amirim ama tamam çocuk haklı ama böyle yani fuhuş baskını gibi olur mu böyle? Ne olursunuz?
dört yüz de bu çocuğa.
Abi kapat, anam babam izliyor abi, kapat ya Allah aşkına.
Sikerim. Ya kardeşim bir hayır iş yerinde dedik. altı bin liralık oldu. Buna yazmışlar dört yüz, bana yazmışlar altı bin. Bana dört yüz yazın ya da buna altı bin yazın. Bak lan önüne. Size de haber çıktı. Artık akşam manşet atarsınız. Organize saç örgütü yakalandı bilmem ne. Ben sana soramayayım sen hangi berber tıraş ediyor diye. Şimdi bak bu çocuğun akşam düğünü var. Bunun babası yetmiş yaşında. Şimdi akşam bunu böyle papaz gibi görse babası bunun suratına tükürmeyecek mi? E şimdi bunun suratına tükürse biliyorsunuz virüs var. Hadi bizimkiler tanıdı. Düğün sonrası yemeğe gittiğimizde yedi yabancı görüp bu nasıl damat demeyecek mi? Ya zaten biz kendi önlemimizi aldık. Bak eldiven var. Maskemiz var. Kendi içeride ürettiğim dezenfektanım da var. Akşam düğünde de onu da atacağız. Bu arada maskemizi de kendimiz üretiyoruz. Dışarıda elli lira, sana yirmi liraya veririm toplu. Hı? Bugün kahvede otururken bu çocuk geldi. Abi dedi akşam düğünüm var, saçımı keser misin dedi. E genç çocuk kırayım mı? Kahveler de mi yasak? Yo, bizimki yedi yirmi dört açık. İstiyorsanız buradan okey gidelim yani. Şimdi bak bu çocuk aylardır bu düğüne hazırlanıyor. O kadar davette dağıttılar. yetmiş yaşındaki babası o hasta döşeğinde hastaneden kaçtı sırf bu düğün için. Neyi vardı Hamza abinin?
Covid on dokuz ya.
Ya her neyse adam o haldeyken kaçmış yani. Aylardır bas bas bağırıyorlar evde kal evde kal diye. Benim bacım ha yıllardır evde kaldı. Şimdi iyi bir şey olsa o kızın psikolojisi bozulmazdı evde kaldığı için. Bak bu çocuğun bugün düğünü var. Siz yapma diyorsunuz, evde kal diyorsunuz. Bu çocuk evde mi kalsın? Lan leş gibi kokuyor. Kalk git lan. Git çöpe at, çöpe at, sandalyede çöpe at. Burnumun direği kırıldı ya. Bak bir arkadaş daha paket etmişler. Bugünkü berber kalkanı operasyonunda üç yüz dört yüz tane berber gitti. E şimdi bazılarının infazı da patladı. Ne olacak? Şimdi onların çoluğuna çocuğuna kim bakacak?
Şimdi hazır elimizdeymişken seni de yakalamışken bak papaz gibi oldum.
Efendim abi.
Beni de bir tıraş et.
Ceza?
Yo bu cezaya dahil değil. Tıraştan sonra zaten ben seni adliyeye götüreceğim.
Neyse bari siz de edek tıraş. Geç abi. Çıraklar.
Ha senin şelbiler mi? Onlar kaçtı az önce.